Yaşanan darbe girişimi Manisa'nın ilçelerinde de vatandaşları sokağa döktü. Kırkağaçlılar da dün akşam saatlerinde başlayan askeri kalkışmaya karşı el ele verdi.
Ordu içerisindeki bir grup asker tarafından yapılmaya çalışılan darbe girişimine tepki gösteren Kırkağaçlılar sokaklara döküldü. Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan yaklaşık 3000 kişi ellerinde Türk bayraklarıyla "Vatan sana canım feda, ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, dik dur eğilme, Kırkağaç seninle, ne mutlu Türk'üm diyene" sloganlarıyla ilçe merkezine yürüdü. Dik dur eğilme, bu vatan seninle, dik dur eğilme, bu vatan seninle. Sonra tekrar Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan binlerce kişi Kırkağaç Belediyesi tarafından belediye önüne kurulan televizyonlardan son gelişmeleri takip etti.
Değerlendirdiler.
Kırkağaç Belediyesi'ne Türk bayrakları asılırken minarelerden ezan ve selalar okundu. Kırkağaç Belediye Başkanı Yaşar İsmail Gedüz vatandaşların devletin yanında yer aldığını söyledi.
Bilmiyoruz bize verilen darbe. Televizyonları gördüğümüz kadarıyla bütün yerlerde bir darbe girişiminde bulunduğu söyleniyor. Ama bu silahlı kuvvetler için bir kısım kişiler tarafından yapılan. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri bu darbenin yanında değil, hükümetimizin ve devletimizin yanında yer alıyorlar. Biz burada, yani biz AK Partili de, MHP'li de, CHP'li de, siyasi görüşü ne olursa olsun Türk bayrağı altında birlik beraberlik çağırdık ve burada Türk bayrağı altında dimdik ayaktayız.
Evet. Darbe girişimine meydanlara toplanarak tepki gösteren Kırkağaçlılar sabah saatlerine kadar Saat Kulesi önünden ayrılmayarak birlik ve beraberlik mesajı verdiler.